Hocam Allah hakkı için doğruyu söyle. Namazda sadece Allah'ı mı anıyorsun? Hiç mi işin gücün aklına gelmiyor? Teşekkür ederim. Ben de insanım. Yani ben melek değilim. Ben de şeytanın azdırmak ve saptırmak üzere kendisini bana karşı görevli kabul ettiği insanlardan birisiyim. Hatta şöyle söyleyebilirim. Benim şeytanım normal düz bir vatandaşın şeytanından çok daha güçlü. Hani bilen bir insanı azdırmak ve saptırmak için daha farklı yöntemler izlemek lazım. Bilmeyen bir insana çok ufak tefek şeylerle onları azdırmak, saptırmak mümkün olabilir. Benim şeytanım sizinkinden çok daha güçlü olduğuna inanıyorum. Ancak biz şunu yaparız, şunu yapmalıyız. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Ezan okununca şeytan kaçar. Çünkü ezan cümleleri şeytanın hoşuna gitmeyen cümlelerdir. Kâmet getirildiği zaman da şeytan kaçar. Sonra gelir namaz esnasında kişiye şunu hatırla, bunu hatırla der. Ha, bak hepimiz buna muhatapmışız. Ne yaparız? O zaman şunu yaparız. Şeytan gelip de bize bir şey hatırlatmaya çalıştığında şunu yaparız. Hemen okuduğumuz cümle neyse onun anlamına yoğunlaşırız. Demek ki okuduğumuz cümlenin anlamını bilmek namazda şeytanın sizi başka düşüncelere yönlendirmesini engellemek adına önemli bir şeymiş. Farz edelim bunu bilmiyoruz. O zaman okuduğumuza yoğunlaşırız. Ben şahsen şöyle yapıyorum. Başka bir düşünce zihnime geldiği zaman sesimi yükseltmek suretiyle o düşünceden kendimi uzaklaştırıyorum. Ama şunu mutlaka yapıyorum. Ben namazdayım. Namazda okuduğum ayetler ve dualar, tesbihatlar üzerine anlayışımı yoğunlaştırmalıyım. Çünkü böyle yaparsam namaz benim üzerimde namaz olur. Bu anlayışın zail olmasını sağlayacak bir şey ortaya çıktığında ne yapmam gerektiğine dair kendi kişisel kanaatimi ve tercihimi ortaya koyuyorum. Ondan uzaklaşmaya çalışıyorum.